1908'de özgürlük dediler. Ama zaman geçtikçe o kelimenin yerini üniformalar aldı. Kararlar artık sandıkta değil, karargâhta veriliyordu. Ordunun içinden filizlenen bir ideoloji devleti sardı. Kelimenin yerini silah aldı. Enver Paşa sadece 30 yaşındaydı. İngiltere'ye sırt döndü, Almanlarla poz verdi. Ve bir sabah Osmanlı halkına sormadan savaşa girdi. Ama bu sadece bir savaş değildi. Bu yorulmuş bir milletin çöküşüydü. Sarıkamış'ta askerler donarak can verdi. Çanakkale'de cesetler üst üste yığıldı. Süveyş kanalında susuzluktan bir adım atılamadı. Ve o askerlerin ortak bir yanı vardı. Hiçbiri geri dönmedi. Ama savaş sadece cephede değildi. Evlerinde bir tas çorbayı evladına veremeyen anne vardı. Gözyaşlarıyla mektup yazan kadınlar vardı. Ama onlar ne meclise çağrıldı ne de karar masasına ve halk sadece susturulmuyordu, açtı, yalnızdı, yorgundu. Ama en çok aldatıldığını hissediyordu. Kırık mühür burada susmaz. Çünkü bu savaşın sesi hala toprağın altından duyuluyor.